Teknosurfing'e hoş geldiniz. Bu videoda Philips'in 2020 yılında piyasaya sürdüğü 1000 serisi kulaklığın kutu açılışını ve ürün incelemesini yapacağız. Kutu için arkadaşlar söyleyebileceğimiz pek fazla bir şey yok. Kutunun arkasında garanti belgesi yapıştırılmış durumda. Cihazın 2 yıl gibi bir garanti süresi var. Kutu açılışımıza geçelim. Kutunun içerisinden bu şekilde arkadaşlar 4 tane kulağınızın boyutuna göre seçim yapabileceğiniz kulaklık plastiği geliyor. Kulaklığın kablosunun dayanıklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yuvarlak yerine bu şekilde düz bir kablo tercih edilmiş. Evet, alt tarafa doğru da kulaklığın kablosu yine düz olarak tercih edilmiş. 3,5 mm'lik jack girişimiz 45 derecelik bir açıyla dizayn edilmiş. Şimdi kulaklığın ses performansına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar kulaklık yoğun olarak bas sesleri daha iyi veriyor fakat tiz sesleri daha boğunuk bir şekilde veriyor. Eğer bir kulaklık seçerken yoğun olarak bas sesleri dinlemek istiyorsanız bu kulaklığı tavsiye edebilirim. Fakat tiz sesleri daha boğunuk olarak duyacaksınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer Philips 1000 serisi kulaklık için çektiğimiz bu video sizin için faydalı olduysa kanalımıza abone olmanızı ve bizi desteklemenizi rica ediyoruz.